Uzun yıllar kentte katılımın nasıl olması gerektiği üzerine, kentte yönetişiminin nasıl olması gerektiği üzerine çalışan bir ekibiz. Ve hep e, bir şeyler olup bittikten sonra kentte planlar yapıldıktan sonra kentlinin haberdar olmasının e, ne kadar sakıncalı olduğunu e, ve bu sakıncaların işte doğurduğu bir takım sonraki hukuki süreçlerin e, her iki taraf için de ne kadar yıpratıcı olduğunu deneyimlemiş bir meslek grubundan ve meslek odasından geliyorum. Belediyede yönetime geldiğimizde elimizde maalesef çok da böyle büyük yeni projeler yapabileceğimiz alanlar olmadığını gördük. Jandarmadan alınan alan bizim için çok kıymetli. Gerçekten kentin merkezinde böyle kamusal bir kullanıma sunabileceğimiz e, nadir belediye mülkü alanlardan biri. Dolayısıyla orada evet bir plan var. Evet planda planın getirdiği fonksiyonlar da belli. Ama biz sizlerle bunu görüşmek, tartışmak istedik. İyi ki de öyle yaptık. Afişimizi paylaştık. Altına birbirinden güzel öneriler, yorumlar geldi.
Bugün Güneşli Mahallesi'nde jandarma alanı olarak bilinen ve aslında çevresindeki diğer kamusal alanlarla birlikte bölgedeki mevcut duruma ilişkin, mevcut plan kararları ve gelecekte ne olması gerektiğine ilişkin bir kısa bir sunuş yapacağım. Tabii ki sizlerden gelecek görüş ve önerilerle de süreci ilerletmeyi düşünüyoruz. Şöyle, aslında bu alan jandarma alanı ile birlikte dört parçalı e, bir alandan bahsediyorum burada. E, Burada birinci alan e, görselde gördüğünüz üzere jandarma alanı. Hemen üst tarafında da aslında e, aktif olarak kullanılan e, Atilla şey Atilla Spor Tesislerinin olduğu alan. Hemen biraz daha ilerisinde de e, şu an güncel durumda açık otopark olarak kullanılan bir bölge. Tabii ki sizlerden çok sayıda talep geliyor. Bu bölge olabildiğince yüksek yapı yoğunluğuna ve nüfus yoğunluğuna sahip bir bölge ve ne yazık ki kamusal olarak da e, alanları yetersiz olan, e, doğal olarak elimizde böyle alanların da hayata geçebileceği, geçmesi gereken önemli alanların başında geliyor. Sizlerden çok sayıda bu alanda salon talepleri geliyor. Çok amaçlı salon talepleri geliyor. Kreş alanı e, talepleri geliyor. Kentlinin başka e, pazar alanı gibi sosyal teknik, yani doğrudan size hizmet sunabilecek kamusal alanlara yönelik talepleriniz oluyor. Karabağlar sınırları içerisinde iki tanesi, e, toplam dört adet kreş anaokulu var ama bunun iki tanesi Karabağlar sınırları içerisinde yer alıyor. Yani aslında bölgede ciddi anlamda bir kreş alanı ihtiyacı olduğu ortaya çıkıyor ve diğer tabii ki kamusal alanlar da e, benzer durumda. E, bir annenin e, Üç tane çocuklarıyla beraber ve çocuk arabasıyla birlikte karşıya geçişteki e, durumunu görüyorsunuz. Aslında oradaki orta refüj otuz santim ve e, çocuk arabası o refüjden daha geniş. Ve doğal olarak aslında e, oldukça güvensiz bir durum var ortada.
Böyle bir toplantıyı, katılımcı bir toplantıyı, mahalle sakinlerimizi dinleme, görüşlerine başvurma nezaketinde bulunduğunuz için ayrıca da teşekkür ediyorum. Önerimiz şuydu başkanım. Büyükşehir'in kullandığı açık alanı, açık otopark alanını üstünü pazar yeri, altında otopark olarak düşünülsün.
Altıntaş Mahallesi Muhtarı Selda Arslan ben. Biz buraya gelmeden önce benim mahalle sakinlerimden de gelen var burada. Fakat muhtarlığımda bir toplantı yaptık. Bugün müsait olup gelemeyenlerin size selamları var, kucak dolusu. Hepimiz hemfikir olarak altı otopark sizin de söylediğiniz gibi o çok şart zaten, etrafta bu sıkıntımız var. Üstü pazar yeri ve bir üstü de olabiliyor mu bilmiyorum. Ee, sosyal tesisler, yüzme e, kursu, havuzu, spor alanları, bir de e, düğün salonu gibi sosyal tesislere ihtiyacımız var. Hem hep birlikte hemfikir olarak selamlarla bunu size getiriyorum.
Spor tesisleri ve özellikle havuz. Çocukların çok ihtiyacı var. Bu bölgede maalesef çok açığımız var.
Eko, tabii belediyelerde de ekonomik durumları da biliyoruz. Ama bir şekilde de dokunmak zorundayız. Yüzme havuzu da olursa
Tadından yenmez diyorsunuz.
tadından yenmez. <laughs> Tadından yenmez. Bu üç tane etkinliği, hizmeti halkımıza yaparsanız biz de sizin Eşrefpaşa'da heykelinizi dikeriz başkanım. <laughs> Çünkü gerçekten yani yıllardır söyleniyor ama hep arka planda yapılmadı.
Ben Güneş Mahallesi'nden geliyorum. Ee, hani öncelikle pazar yerine çok ihtiyacımız var yani. Ee, pazar yeri olursa çok iyi olur. Ee, altı otopark, üstü pazar yeri. Üstü de hani sosyal tesis olursa bizim için çok iyi olur. Hani inşallah pazar yerine çok ihtiyacımız var yani mahalleli olarak. Yani çünkü uzak geliyor, pazarlara gidemiyoruz. O yüzden inşallah pazar yeri olursa seviniriz yani.
Ben de Zafertepe Mahallesi'nde oturuyorum. Görme engelliyim. Sizden şöyle bir ricam var. Hem planlanan projelerde hem de hali hazırda var olan mekanlarda, yollarda erişilebilirliği göz önünde tutmanızı rica ediyorum. Yollarda sarı çizgiler eksik, ışıklarda sesli uyarı sistemi gibi şeyler yok. Biz Numan Bey'le evime yakın yerlerde kısmen bunu başardık ama hala eksik yerler var. Bunu göz önünde tutarsanız çok sevinirim.
<laughs> Teşekkürler.
İhtiyaçları saptarken de hakikaten haritaların üzerinde çalışıyoruz. Hani siz düğün salonu istediğiniz diyelim ki biz hemen çıkarıyoruz. Nerede ne kadar düğün salonu var, bunların kullanma doluluk oranı ne? İhtiyaç olduğunu biliyoruz tabii ama bunları da çıkarıyoruz. Buna göre sanki böyle jandarma alanında aşağı yukarı belli oldu talepler, buralarda netleşeceğiz herhalde hep beraber.
Belediye başkanımız ve belediye çalışanlarımız mahallelerimizden bizim sorunlarımızı tespit etme ile ilgili böyle bir toplantı yapmasından dolayı ek, ekibi adına Nilüfer Hanım'a, Mimar Teknik Başkanımıza teşekkür ederim. Yaşlının, gencin kullanabileceği çok amaçlı bir salon kazandırılmaz çalışmasından dolayı e, Konak Belediyesi'ne çok teşekkür ediyorum.
İzmir Büyükşehir Belediyesi ile hakikaten çok koordineli çalışıyoruz. Hem belediye başkanımız hem genel sekreter, genel sekreter yardımcıları, genel müdürlerle el ele birlikte daha iyi bir İzmir için çalışıyoruz.
Merhaba Sayın Başkanım. Ben de jandarmanın tam karşı binasında oturuyorum. Boş alan için yeşil alan olması fikrini destekliyorum. Çünkü halihazırda zaten bulunan binalar yola çok yakın. Hani yıkılan bina da dahil. Yolla arasında sadece bir kaldırım vardı. Olası bir deprem durumunda hani bu kadar kritik her yere ulaşımı olan bir bölgede binaların yıkılması durumunda hani çok büyük sorunlar ortaya çıkabilir. İnsanlar yardım bile göremeyebilir.
Başkanım, öncelikle bize bu sıfatı verdiğiniz için, bizleri burada ağırladığınız için sizlere çok çok teşekkür ederim.
Olabildiğince pazar yeri ve düğün salonunu otoparkla birlikte büyükşehirin arazisinde çözmek, diğer hani fonksiyonları da jandarmada çözmek. Atilla Spor'u zaten daha aktif kullanmak, güzel bir kafeyle, daha steril bir kafeyle yaşamın içinde tutmak ve tüm bunların bir arada yaya aksını sağlayarak orada da dolaştık. Belki bazı geçişkenlikler sağlayıp hiç sokağa çıkmadan mekandan mekana akarak da bir geçiş istiyoruz. Sosyal tesis ihtiyacı var, hepimizin var ama özellikle bu son dönemdeki ekonomik krizle birlikte gerçekten bu kamunun ya da belediyelerin daha çok üzerine düşen bir görev oldu. Onun farkındayız. Çok teşekkür ediyoruz size katıldığınız için, güzel fikirlerinizle bizi zenginleştirdiğiniz için. Sağ olun.